Toplum, tüketici, yeni inovasyon şekilleri ile ilgili ve birçok konuyla ilgili gerçekten ufuk açıcı, geleceğe yönelik birçok konuşma dinledik, oturum izledik. Bugün sabaha, son günün sabahına birazcık daha farklı bir yerden başlayacağız. Pazarlama ve iletişim liderleri olarak bugüne kadar yaptıklarımızı değil, birazcık yapamadıklarımızı konuşacağız. Neyi kastediyoruz? Biraz daha eleştirel bir yerden bakacağız. Yani gerçek faydayı, gerçek etkiyi yaratabiliyor muyuz? Yoksa bugüne kadar yaptığımız işlerde birazcık daha fazla pazarlama konumlandırmasıyla daha iyi işler yapmak adına çok da gerçek faydaya ulaşamayacak şeylere fazlaca kaynak mı ayırdık? Yani aslında biz biraz ne kadar günahkarız, bunları birazcık konuşup kendimizi biraz eleştirip bundan sonrası için daha fazla ne yapabiliriz'i bulmaya çalışacağız Arda ve Mehmet'le birlikte. Evet Arda, ben senden başlamak istiyorum. Gerçekten ne kadar günahkarız diye.
Ya aslında önemli buluyorum bu konuşmaları. Çünkü hani bütün sektör temsilcileri bir aradayız. Hep iyi hikayeleri, başarılı hikayeleri konuşuyoruz. Bunların hepsinin son derece kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama bir yandan da hazır biz bize konuşurken ve sektörde bir avuç insan özellikle sürdürülebilir, daha iyi bir dünya için bu konuları tartışmaya açarken biraz da neleri aslında yapabilecekken yapmıyoruz. Veya kendi etki alanımızda bu konularla ilgili daha neler ortaya koyabiliriz, nasıl bir değer yaratabiliriz? Bunları tartışmanın da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da aslında hani hep başta da konuştuğumuz gibi çok da böyle çerçevesini belki de hani kalın kalın çizmeden biraz ortaya bazı fikirleri atmak, bazı görüşleri koymak, kendimizi eleştirebiliyor olmak, yaptığımız işleri eleştirebiliyor olmak veya da bunların gerçekte faydasını veya zararını ortaya koyabiliyor olmak da bence çok kıymetli. Dolayısıyla yani bu konferans serisi içinde ve konuşma serisi içinde bunun da olmasını ayrıca çok kıymetli buluyorum. Yani pazarlama ve iletişim dünyası elbette ki özellikle bu işte geçmişten geldiği noktada baktığımızda işte bu tüketim kültürünün, hatta aşırı tüketimin, hatta tüketimin kendisinin değişik şekillere girmesinin aslında en önemli motoru.
Kesinlikle.
Yani biz aslında işte pazarlamacılar ve iletişimciler olarak tüketici tarafındaki ihtiyaçları tanımlayan, zaman zaman aslında hiç olmayan ihtiyaçları ortaya koyan, dolayısıyla da ürün ve hizmetleri en fazla düzeyde karşı tarafa ulaştırmaya çalışan ve burada da hani ölçeklendirip hacmini arttırmaya çalışan bir fonksiyondayız.
Şimdi konuyu hep şeyden çekersek eğer, hani bu sürdürülebilir, sağlıklı gelecek meselesi, aşırı tüketimin kendisinden kaynaklanan sorunlar. Hani bugün iklim ve çevre meseleleri diye baktığımızda aslında tüketim olgusunun kendisinin de son derece kritik bir faktör olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Üretimden kaynaklanan üretim modellerinin ve tabii ki karşısındaki tüketim modellerinin bugün geldiği noktada artık sürdürülemez olduğu, işte üretim ve tüketim beraber kol kola girdiğinde dünya kaynaklarının ne kadar tükendiği konusu malum konular, ortada olan konular. Dolayısıyla da biraz aslında şeye dikkat etmekte bundan sonrası için sanki fayda var gibi. Yani evet, üretim ve tüketim olgusu, evet şirketler, evet şirketlerin varlık sebebinin ne olduğu konusu, ya bunları da tabii ki konuşuyoruz. Hani bunlar bu 70'li yıllardaki hani yine hani hep çizgiyi Friedman'dan çekiyoruz ya, hani işin kendisinin aslında varlık sebebi iştir. Hani the business of business is business meselesi bugün işte sosyal amaçlar, çevresel konular, topluma ve işte ne bileyim gezegene zarar vermeden bunların yapılabiliyor olması konularını sıklıkla tartışırken bizim tarafta, kendi masalarımızda, kendi etki alanımızda da bu konularla ilgili daha ne kadar sağlıklı aslında iş yapış biçimlerine dönebiliriz? Biraz bunların tartışmaya açılması lazım. Çünkü biz yani özellikle kendi mesleğimizde tüketici tarafındaki ihtiyaçların onlar tarafından ortaya çıkartılması veya fark edilmesi yolunda epey bir mahir insanlarız. Hani sadece ihtiyaç olan tüketimler değil ama tüketimin kendisini statüye bağlamış. Dolayısıyla da hani tüketimi aslında mutlulukla eşdeğer hale getirmiş. Dolayısıyla ne kadar çok tüketirsen o kadar mutlu olursun. Hangi malı alırsan aslında statü sahibi olursun. İhtiyacın dışında ürünleri doldurduğunda nasıl bir haz duyarsın veya kendini iyi hissedersin gibi konular üzerinden bütün pazarlama aslında disiplini geçmişte şekillendirilmişken bugün biraz daha aslında gerçekten karşımızdaki tüketici veya deneyimleyici, hani tüketici kelimesinin kendisini de belki tartışmaya açmak lazım. Yani tüketen olmaktan belki onları başka bir yere çevirmek lazım. Onların biraz daha farkındalığını arttırmak, biraz daha tüketim olgusuyla ilgili gerçek farkındalık sağlamak. Bu bizim aslında o işte müşteri kitlemizle daha sürdürülebilir ve uzun soluklu işbirliğinin de devamını sağlayacak diye düşünüyorum ben. Yani işte Pek çok noktada pazarladığımız ürün ve hizmetlerin aslında müşterinin gerçek ihtiyacını karşılayıp karşılamadığı, ne kadarın aslında fazla bir artık olarak yan tarafta durduğu, bu konuyu yaparken de bizim tek taraflı olarak da müşterilerimize bununla ilgili bir şeyler söyleyebiliyor olmamızın kıymetli olacağını varsayıyorum. Onun için de sürekli tüketmeye değil ama bilinçli tüketmeye, hatta bazı noktalarda sadeleşmeye, ihtiyacın olmayanları aslında tercih edilmemesine, tercih edilecek ürünlerin daha sağlıklı, her anlamda daha sağlıklı, yani üretim aşamasından o işte ürünün kendi kullanımına ve sonrasında da belki yok edilmesine kadar giden süreçte daha sağlıklı olanın tercih edilmesine, işte hep konuşulur, hani en ucuz malın arkasında muhakkak ki o ucuzluğu sağlayacak negatif etkenler vardır. Bu işte malzemenin kendisi, o malzemenin üretilmesindeki işte sağlıksız ortamlar, üretim sürecinin kendisi, onu üretenlerin sağlıksız çalıştırılması gibi konular. Şimdi bunların tamamını bir hani ekosistem olarak ortaya koyduğumuzda bunlarla ilgili ufak ufak aslında hani bilinçlendirmeler, farkındalık çalışmaları sadece al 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 demek ötesinde al ama lütfen bilinçli tüket veya bilinçli al, ne aldığının, neyi aldığının, bunun nasıl üretildiğinin ve sonrasında bunu nasıl kullanacağının ve veya işte hep konuşuruz. Hani döngüsel ekonomi hikayesine baktığımızda da hani kullan at kültürü yerine aslında biraz bunu döngüsel ekonomide tutmanın önemi konusunda ben bizlerin, yani bu işi yapanların ağır bir sorumlu olduğunu düşünüyorum diye başlayayım.
Evet, yani aslında bu dilema çokça hep aramızda da konuştuğumuz bir dilema, değil mi? Biz pazarlamacıların, iletişimlerin başlıca rolü tüketimi arttırmak. Diğer taraftan sürdürülebilirlik dediğimizde belki de ilk şey bilinçli tükettirmek. Dolayısıyla bu aradaki hikayeyi oluştururken eski bildiğimiz pazarlama derken de çok eskiye de gitmiyorum. Yani son 3-5 yılda yapılanlar da elbette pandemiyle ve oluşan felaketlerle birlikte son derece bilinçlenen bir sektörden de bahsediyoruz ama hala bu aradaki yeni olan şeye eski metotlarla yaklaşan ya da dönüşümü birazcık daha zor bulan elbette ki markalar da var. Bu dilema hepimizin kafasında. Tükettireceğiz ama tüketimi arttırmak sürdürülebilirliğin aslında en büyük düşmanı. Demek ki bizler etki alanlarımızı daha bilinçli tükettirmeye ve başından sonuna tüm chain'in en bilinçli şekilde olduğunu emin olmaya, biz pazarlamacıların da şirketler içindeki rolünün bu anlamda belki de kontrolünün genişlemesine, değil mi? Yani sadece bunun olanı iletmek değil, olanın en doğru olduğuna ikna olana kadar diretmeye gibi bir şeye evrilmemiz gerekiyor. Mehmet, bu konuda eklemek istediklerin vardır eminim.
Teşekkür ederim. Günaydın herkese öncelikle. Çok değerli bir tartışma gerçekten. Arda da çok güzel ifade etti. Bir taraftan tabii biz pazarlamacılar olarak <clears throat> konuştuğumuz çerçevede daha fazla tükettirmeye çalışıyoruz. Belki bu anlamda bakış açısına göre en büyük günahkarlardan biri biziz dediğin gibi. Daha fazla tüketim ama bir taraftan da üstümüze düşen rol ve sorumlulukları itibariyle hani bizim sektör adına söyleyeyim, beyaz eşya, dayanıklı tüketim sektörü, evdeki ürünlerin kullanılırken yenileniyor olması aslında bir yerde fayda, çünkü eski enerji verimli ya da eskiden teknolojilerle kullanılan su tüketimi gibi gibi bir sürü konularla bunları daha iyi yapmamız lazım. Ama şirket içerisinde bazı şöyle konular gündeme gelebiliyor. Tabii çok farklı birimler var. Yani çok ciddi bir sinerjiyle çalışıyorsun ama işte örnek veriyorum, satış ekipleri çok daha ekonomik fiyat uygun ürünler isteyebiliyor. Rekabetçi olması için daha rahat satılabilir ürünlerde. Bir taraftan da bunu yaparken <coughs> tabii Arda'nın da az önce söylediği gibi fiyatı uygun olan üründe ister istemez daha malzeme olarak kullanılan ürünler de nispeten sürdürülebilirlik anlamında daha az katma değerli ürünler oluyor. Bugün hani bütün ürünler eskiye göre, tabii eski teknolojilere göre çok daha verimli. Ama şöyle söyleyeyim, bir enerji sınıfı için söylemek gerekirse her bir enerji sınıfı buzdolabında %20 daha az elektrik tüketmek demek. Yani işte A yerine A artı, işte C yerine işte B gibi, hani her bir enerji sınıfı geçişi %20. Bugün baktığımızda Türkiye için söyleyeyim, evlerde kullanılan elektriğin %50'si bizim sektörümüzdeki ürünler geliyor. Toplam Türkiye'deki elektriğin tüketiminde %25'i evlerden geliyor. Çok büyük bir rakam. Yani her bir %20 aslında Türkiye'de çok ciddi bir etkiye sahip. Hani bunu üretirken, sahaya sunarken, satış yaparken, üzerinde kampanya yaparken de bizde çok büyük sorumluluklar düşüyor. Bu aradaki dilemaya zaman zaman düşüyoruz. İşte daha çok satış, daha çok pazar payı. Ama işte bunlar genelde sürdürülebilirlik ürünlerden daha fazla geliyor olması lazım. Ya da daha radikal bir şey söyleyeceğim. Bizim bütün ürünleri daha önceki dönemlerde yaptığımız gibi hem geri dönüştürülmüş malzemesi, yani neyi daha iyi yapabiliriz? Bütün hepsinin %100 geri dönüştürülmüş malzeme olması lazım. Ambalajının bazı ürünlerde %100 geri dönüştürülmüş var ama bazılarında maliyet ve ekonomik sebeplerden dolayı ya da kalite, sağlamlık, lojistik nakliye sırasında hala yeterli iyileşme olmadığı için işte Shrinkler, içinde plastik malzemeler ya da streçler kullanmak zorundasın. Aslında bunların çok daha fazla kafa yoruyor olmamız lazım. Neyi daha iyi yapmamız gerekir derken. Ya da biyo malzemeler kullanımı ürünlerin her birinin içerisinde bizim sektör ve bütün sektörlerde. Yani işte bugün kahve makinesini yaparken kahve çekirdeği telveden faydalanıyoruz. Ya da buzdolabını yaparken yan duvarlarında biyo malzemeler kullanılıyor, soya ile ilgili falan ama bunu hani %100'e getirmemiz lazım gerekirse. Buna ilişkin teknolojik yatırımlar yapılıyor ama hala yeterli seviyede değil. Zaman zaman bu maliyet, daha çok satmak, pazar payı, ekonomiklik daha fazla ön plana çıkıyor. Ya Ar-Ge ekiplerimiz, endüstriyel tasarım ekiplerimiz ürünleri daha hala ilk daha <coughs> fikir aşamasından üretim aşamasına geçene kadar biz hani şunu yapmaya gayret ediyoruz açıkçası. Hani her arkadaşımız da, mühendis arkadaşımız kendi üretim ve dünyaya getirdiğim yepyeni bir ürünü iletişime taşımak istiyor dolayısıyla. Herkesin kendi bebeği gibi düşünün yani farklı farklı. Biz de diyoruz ki pazarlama ekipleri olarak mutlaka herhangi bir ürün hani suyla, elektrikle çok ilgili olmayabilir bazı elektronik ürünler mesela. Bunu yaparken mutlaka sürdürülebilir bir malzemesi olsun. Ne olursa olsun. Yoksa hiç iletişime taşımayacağız, ürün gamına bile almayacağız. Boşuna zaman harcama, emekle uğraşma yani. Hani bir taraftan arkadaşların heyecanınızı da anlıyoruz ama biz bunu yapmazsak toplum olarak da en büyük günahımız tabii her şeyde olduğu gibi son gününe kadar bekleyince hani elektrik faturası, su faturasını son gün ödersin ya da ne yaparsan yap son gün iş işten geçmişten sonra bir karar, aksiyon yaparsın ya. Maalesef bu sürdürülebilirlik konusu da ben böyle bakıyorum. Hani hem bireysel olarak bizler, toplum, şirket, yani bir tane Türkiye, bir tane dünya var. Hep söylüyoruz. Ama artık dönülmez bir noktadayız. Başımıza gelince anlıyoruz. Yani küçük çocuğun elini sobaya tutarsın da işte dokunma dersin ama illa elini sobaya sürecek. Bizim yandı artık yani elimiz değil artık ciğerimiz yandı. Giden ormanlar, sel felaketleri ya da işte olası bütün doğal afetler artık başımıza geldikten sonra maalesef aksiyon almaya başladık ama bu da ne kadar yeter, ne kadar olur? Hani günahlarımızı affettirebilir miyiz dünyaya karşı, doğaya karşı? Ben emin değilim açıkçası. Ama hiç de vazgeçmeden devam etmek zorundayız.
Peki buradan yani şimdi bu başımıza gelen felaketler dedik değil mi? Son 3 yıla bakalım. Hani pandemiler, yangınlar, en son büyük deprem felaketi ve bunları yaşarken hep işbirliklerinden bahsettik. Rakipler dahi işte rekaberlik diye bir kavram atıldı ortaya. Rakipler bile işbirliği yapsın. Bu sektör özellikle sürdürülebilirlik konusunda sektörler arası işbirlikleri yapılsın dedik. Bunun neresindeyiz? Yani bir taraftan benim çok sorguladığım bir şey, bu sürdürülebilirliğin pazarlama dünyasına geldiği son 10 yıl diyelim, hani aktif olarak çok daha, son 5 yıl daha da alevli. Bunun bile bir rekabet unsuru haline gelmiş olması.
Yani markalar arası, özellikle aynı sektörde 2, 3, 5 marka varsa bunların arasında bir rekabet unsuru olması, işte biri bir şeyi sahipleniyorsa diğerinin sahiplenmek ve o konumlandırmayı yapmak için eski usul boş alanlar araması gibi bazı şeyleri de bu sürdürülebilirlik chapter'ı altında maalesef pazarlama ve iletişim faaliyetlerinde görüyoruz. Son işte 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketinde gene aslında hep beraber konuştuk bunu. Hani rekaberlik dedik, işbirlikleri dedik. Bunun neresindeyiz sizce ve neresinde olmalıyız diye sorayım.
Yani ben başlarsam bence hani en büyük günahımız ne dersek bence en büyük günahlarımız buralarda. Çünkü işte Mehmet'in söylediği çok doğru bir şey var. Yani sürdürülebilirlik aslında kapsam olarak bir iş modeli. İş modeli olmalı. Bu işte şirketler bence çok pragmatik ve radikal şekilde iş modellerini, iş yapış biçimlerini ve bütün süreçlerini işte bu üretimden pazarlamasına, dağıtımından satış sonrasına kadar dönüştürmek durumunda. Eğer böyle olmazsa işte o zaman bu sürdürülebilirlik pazarlama ve iletişimin bugün hype olduğu şekliyle bir aracı haline geliyor. Yani işte bugün sürdürülebilirlik konusu, geçmişte bir başka konu. Önümüzdeki dönemde bugün belki bilmediğimiz ama sarılacağımız, dolayısıyla da hype haline gelmiş bir başka gündeme sarılma hikayesi haline gelecek. Şimdi böyle olduğunda birkaç tane negatif etkisi var. Bir tanesi, şimdi biz bu kavramların kendisiyle hatta zaman zaman tüketiciyi yanıltıcı şekilde kullandığımızda, yani iyi bir paketleme yapmaya çalıştığımızda öyle olmadığımız halde bu tüketici tarafında bir yansıma bulsa da kavramın kendisinin altının boşaltılması dolayısıyla da öneminin tamamen arka tarafa atılmasına yol açıyor. Şimdi bunu ben büyük bir tehlike bizim açımızdan da, bizim masalarımız açısından da günah olarak nitelendiriyorum. Dolayısıyla da hani bir pazarlama gimiği olarak sürdürülebilirliğin kullanılıyor olması en az işte bu hani yeşil yıkama işleri kadar bu konunun kendisine ve bu konunun gerçek önemine zarar verici hale gelmesine yol açıyor. Yani konu sadece işte greenwashing yapılmasın, işte olmadığımız bir şey gibi tüketici aldatıcı iş yapalım, öyle gösterelim falan filan değil. Yani bu işin de kendisinin sürdürülebilir olmadığını biliyoruz. Yani tüketici tarafında da bugün yansıması olabilir ama yarın aynı inandırıcılığa devam etmeyeceğini de biliyoruz. Tüketici de çünkü bir şekilde gelişiyor. Bu konularla ilgili bilgisi artıyor, farkındalığı artıyor. Dolayısıyla markaları daha sorgular, daha zorlar hale geliyor. Onun için Bu konunun kendisinin, yani sürdürülebilirlik çerçevesindeki her konunun birer pazarlama aracı haline dönüşmesini veya bir rekabet nedir o kaldıraçı hale gelmesinin ben son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Ortak çalışma konuları bambaşka. Yani hani belirgin felaketler veya hepimizi ilgilendiren bazı konularla ilgili şirketlerin bir araya gelerek bu işleri nasıl aslında halledeceğini veya nasıl kaldıraçlayacağını konuşması bir konu olabilir. Ama dediğin gibi bu konuyu bugün itibariyle sektör bir rekabet alanı olarak gördüğü için her anlamda.
Evet.
Niye? Çünkü tüketici bu konularda hassas. Dolayısıyla ben demek ki bu konularla ilgili kafa çıkartmalıyım. Ve o zaman bu benim için bir rekabet alanı olmalı. Dolayısıyla da ben daha yeşil olduğumu, daha duyarlı olduğumu, daha işte hassas olduğumu topluma, tüketicime, müşterime veya da her bir paydaşıma daha yüksek sesle söylemeliyim dediğimizde hikayenin kendisi zaten başta bence ölü doğuyor. Oysa ki bu bir iş modeli haline gelse, yani bugün her birimizin şirketinde bu radikal dönüşüm sonucu zaten bütün iş süreçlerimiz bu çerçevede yeniden gözden geçirilmiş olsa, sürdürülebilirliğin kendisi pazarlamacılar elinde bir rekabet gimiği olmaktan zaten çıkacak. O zaman başka işler üzerinde konuşuyor ve tartışıyor hale gelecek.
Ve büyük ihtimalle de daha az KSS projesi, daha az birbirine <laughs> benzer iletişim, hani gökyüzü, koşan çocuklar, tarla <laughs> ve bir takım gelecek vaatleri. Yani bir hani iletişimin şeyine baktığımızda, bu arada tüm markalar için demiyorum bunu elbette, sektör bağımsız bir şeyden konuşuyorum. Ama bir kuşağa baktığınızda çokça birbirine benzer ama da farklı alanları sahiplenmeye çalışan bir takım projelerin birbiriyle çarpıştığını görüyoruz ve artık tüketicinin bunları fark etmediğini de düşünüyorum ben. Mehmet, sektör bağımsız konuşursak bu konuda senin de görüşlerini almak isterim.
Tabii şimdi bu en son yaşadığımız işte felaketlerden, depremde bu herkes gerçekten Türkiye'de toplumların ve şirketlerin, markaların bu gibi konularda ben çok daha fazla duyarlı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Doğru.
Beklediğimden daha fazla herkes yardım yapmaya çalıştı, oraya ulaşmaya çalıştı. Her şeye rağmen işte o yaptı, bu yapmadı, biz daha fazla orada olmalıyız. Kiminin bizzat canı yandı. Birçok arkadaşımız, birçok firmadan temsilciler, arkadaşlar, orada bayiler vesaire. Her sektörün mutlaka bir acısı oldu orada. Bu tip konularda hani acıyı paylaşmak ve burada yardım konusunda bence daha fazla duyarlıyız ama bunu birçok marka maalesef yarışa girişiyor ve yaptığı yarışı da burada göstermek üzere bir reklamla ilgili bir kaygıya giriyor. Ben bunu yaptım, ben şunu yaptım, sen ne yaptın, daha fazla yaptım. Bundan sonra ondan sayısal rakamlar vererek sanki birbiri üzerinde az önce bahsettiğin o rekaberlik değil, yine rekabeti oradaki yaptığı yardımla beraber yarıştırmak yoluna gidiyor.
Evet.
Aslında bu çok <coughs> hiç olmaması gereken, hani söz konusu yardım olunca bu mütevazılık ya da orada gayet olması gereken bir konuyu bambaşka bir boyuta taşıyor. Bu hani bir sektör bağımsız bunu yapan bütün herkes için de en iyi cevabı da yine müşteri veriyor zaten. Hemen arkasından sosyal medyanın ve iletişimin gücüyle çok yani büyük işte karalamalar, linçlemeler de görüyoruz, yaşıyoruz. Bunun en iyi cevabı müşteri veriyor. Kimse kimseyi kandıramıyor burada onun reklamı. Hatta yapmayanları da yine müşteri ödüllendiriyor, müşteri paylaşıyor. Yani bu tip konularda hani doğal olarak bir ödüllendirme. Hiç kimsenin de böyle bir beklentisi yok ama burada <coughs> bu gibi durumlarda markaların, firmaların hani öncelikle herkes birbiriyle beraber hali hazırda gelen işbirliklerinden dolayı bir yardım işbirlikleri söz konusu. Diğer taraftan da yani beraber faaliyette olduğu sektörde hiç alakası olmayan markaların da hani bir şey götürecek işte bir lojistik firması ya da başka bir şey götürecek lojistik firması değil de bambaşka bir işte bir kıyafet, orada yaşandı bir çadır, başka bir şeyle ilgili ya maddi ya başka manevi şekilde bir yardım zinciri oluşturdu herkes bakmadan, yani hangi sektör olup olmadığına bakmadan. Bu konuda gerçekten hani Türkiye'de özellikle ben çok daha fazla duyarlı olduğunu düşünüyorum ama diğer tarafta en iyi cevabı müşteri veriyor. Dolayısıyla herkes hak ettiği, layık olduğu değeri karşılığında alıyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani bu tabii sektörler arası işbirliğini felaketler dışında hani daha sürdürülebilir bir şekilde yapabilmek aslında burada amaç. Öğrendiklerimizi paylaşabilmek ve bunu yani elbette ki markaların, firmaların önceliği sürdürülebilir karlılık da ve rekabette bunun en büyük kamçılayıcısı. Hani bunu göz ardı etmiyoruz elbette ama bir noktada zaten o noktaya geldik. Az önce Mehmet de söyledi, hani günahlarımız çok, dönüşü olmayan yollara doğru giriyoruz. Dolayısıyla kurumların birbirleriyle bazı konuları paylaşması bu felaketler dışında da, yani artık gündelik hayatımızda da gerekli diye düşünüyoruz ve bunun yollarını da aslında bulacak kişiler bizleriz. Yani pazarlamacılar ve iletişimciler birbirleriyle sıkça bir araya gelen kişiler. Umarım bundan sonra bu anlamda da daha yaratıcı, daha yapıcı, rekabete zarar vermeden daha paylaşımcı olmayı da başarırız diye umuyorum. Konuşacak daha çok şeyimiz var ama gerçekten zaman su gibi aktı gitti ve bize ayrılan <laughs> sürenin sonuna geldik. Çok çok teşekkür ediyorum Arda ve Mehmet. Herkese de güzel bir son gün diliyorum. Bugün de çok ufuk açıcı bir takım oturumlar dinleyeceğiz. Herkese iyi bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.